Mr. Kmiec, it's good to meet you.
Sayın Kmiec, sizi ağırlamaktan büyük memnuniyet duyuyorum.
Ben teşekkür ederim.
You're most welcome.
Hoş geldiniz.
You are a chairman of a group of
Siz hem milletvekilisiniz hem de aynı zamanda Kürtlerin dostu olan bir grubun başkanısınız.
Seven of
Diğer 7 Kanadalı milletvekiliyle birlikte şu an Erbil'desiniz. Heyeti Erbil'e gelmeleri için nasıl ikna ettiniz?
Could you tell me how did you convince them to come here?
Milletvekillerini Kuzey Irak ve Kürdistan'a gelmeleri için ikna etmemin kolay olmadığını söylemeliyim. Bu grup 2016 yılında kuruldu ve ben kurucu üyelerinden biriyim. Aslında milletvekillerin Kürdistan'a gelme arzusu hep vardı. Bu noktaya gelmemiz yıllar aldı. Yani güvenlik endişeleri dışında buraya gelmemek için hiçbir neden yoktu. Ukrayna'ya, Endonezya'ya, Çin'e gidebilirdik. Milletvekillerimizin tatil amaçlı özellikle yaz aylarında gidebileceği pek çok yer var. Ama biz Kürdistan'ı seçtik. Bu bizim için önemli. Çünkü toplumumuzda bu bölgeye çok ilgi duyan ve burayı gezmek isteyen bir Kürt diasporası var.
3 gün önce geldiğinizi ifade ettiniz. Ziyaretinizin amacını öğrenebilir miyim?
Şu ana kadar çok sayıda hükümet yetkilisiyle görüştük. Araştırma merkeziyle de görüşmemiz oldu. Memurlarla da bir araya gelme fırsatımız oldu. Şu ana kadar iki büyük meseleye açıklık getirmeye çalıştık. İlki şu: Kanada'daki bütün Kürt dostlarımız bize buranın Kürdistan olduğunu söylüyor. Bu ziyaret aslında bizim için güzel bir fırsat. Bence aynen öyle dedikleri gibi. İkincisi de şu, güvenlik meselesi. Örneğin biz bu bölgeye gidiyoruz dediğimizde herkes bize güvenlikle ilgili endişelerini dile getirerek can güvenliğinizi düşünmüyor musunuz diyorlardı. Ama ben uçaktan indikten sonra kentin içinde arabayla gezerken ve yetkilileri ziyaret ederken tamamen kendimi güvende hissediyordum. Bence burası çok güvenilir bir şehir. Ailelerin gece yarısına kadar dışarıda ve güven içinde dolaştıklarını görebilirsiniz. Bir diğer husus da bu ülkenin laik olması. Bu da birçok milletvekili için şaşkınlık vericiydi.
Siz Muhafazakar Parti mensubusunuz. Önceki başkanınız Kanada'nın Kürdistan bölgesindeki temsilciliğini konsolosluk misyonuna çevireceği sözünü vermişti. Ama akabinde Liberal Parti Kanada'da iktidara geldi ve bu gelişme yaşanmadı. Bunun nedenini anlatabilir misiniz?
Elbette Kürdistan'ın yakın dostu olan Başbakan Stephen Harper 2015 yılında seçim kampanyası sırasında Erbil'deki temsilciliğimizi daha üst bir misyon olan konsolosluğa dönüştüreceğimizin sözünü vermişti. Ancak malumunuz o seçimi kaybettik. Bu nedenle bu gelişme yaşanmadı. İktidara gelen hükümet Kürdistan bölgesi için hiçbir şey yapmak istemedi. Birkaç sembolik adım dışında hiçbir zaman ciddi bir adımları olmadı.
Bunlar her zaman muhafazakarların vaadi olmuştur. 2017 yılında Kürt dostu milletvekilleri Erbil'de bir konsolosluk açılması gerektiğini belirten bir rapor hazırlayarak Dışişleri Bakanlığı adına Kanada Federal Hükümeti'ne sundu. Kanadalı iş adamları ve Kanadalıların yararlanabileceği fırsatlara ilişkin bir ekonomik rapor da hazırlamıştık. Kürdistan'da daha fazla ticaret yapılabilirdi. Üzerinden 6 yıl geçti ama raporumuza hala yanıt verilmedi. Bu gelişme partimin gerçekleştirmesini istediğim bir şey. Son olarak şunu söyleyebilirim. Kanada'da seçimleri dış gündemlerle kazanamazsınız. Stephen Harper Kürdistan bölgesinde konsolosluk açmak istemesi çok büyük bir adımdı. Çünkü esasen bu konu kazanmak için oy toplayacak bir şey değildi. Bunu yapmasındaki asıl nedeni bu adımın doğru bir karar olacağı kanaatiydi. Bu adım Kürdistan'a karşı ahlaki bir davranış ve sorumluluktu.
Kanada temsilciliği aynı mı kalacak yoksa konsolosluk misyonuna dönüştürülecek mi?
Sanırım burada bulunan Kanadalı milletvekilleri birkaç gün içinde araştırma merkezindeki her iki hükümetin yetkililerinden ve iş temsilcilerimizle yaptıkları görüşmelerde Kanadalı şirketlerin burada faaliyet göstermesi için birçok fırsat olduğunu çok açık ve yüksek sesle duydular. Özellikle tarım ve buğday satışı ile Kanada'nın batısında yetişen mercimek ve bezelyenin Kürdistan bölgesi pazarlarına getirilmesi gibi birçok tarım ürününün satılması açısından fırsatların olduğunu düşünüyorum. Bu süreç ancak konsolosluğumuz açıldığı zaman işe yarayabilir. Bu konudaki baskılarımı devam ettireceğim. Bu yüzden diğer partilerden daha fazla milletvekilinin bunun yapılacak doğru şey olduğuna inanmasını istiyorum.
Peki. Partiniz parlamentoda muhalefet partisi ve bir sonraki seçimde Kanada parlamentosunda sandalyelerin çoğunluğunu kazanabileceğinizi gösteren bazı anketler gördüm. Kazanma ihtimaliniz var. Böyle bir durumda Kanada-Kürdistan ilişkileri nasıl olacak?
Muhafazakar çoğunluk ve ulusal hükümetin Başbakan Pierre Poilievre tarafından yönetilmesini umuyorum. Bu tüm dış politika hedeflerimizi temelden değiştirmek için bir fırsat olabilir. Çünkü tuhaf olduğunu düşündüğümüz şey şu ki Kanada'nın dünya çapındaki iyi imajı gerektiği gibi lanse edilmiyor olmasıdır. Bunu burada da duyduk. Pek çok insan bize Kanada'ya çok güvendiğini ve 8 yıldan fazla bir süre önce çok daha fazlasını yaptığımızı ancak özellikle son zamandan pek bir şey yapmadığımızı söylüyor. İnsanların bize karşı olan iyi niyetin azaldığını görüyorum. Dolayısıyla ulusal çıkarlarımızın olduğu bu bölgede yeniden faal olmalıyız. Sadece Kürdistan bölgesinde değil, Rojava ve Rojhelat'ta da ulusal çıkarlarımız var. Bu nedenle Kanada'da bulunan Rojhelatlı birçok Kürdün özgür bir İran'ı sabırsızlıkla gözlediğini düşünüyorum. Bizim açımızdan Kanada hükümetinin Erbil gibi bir yerde daha fazla mevcudiyet göstermesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bölge için stratejik öneme sahip ve bize özgür bir İran'ın geleceğini etkileme fırsatı veriyor. Nitekim bu bölgedeki herkesin çıkarına olduğu gibi ticaret açısından da iyi olacağına inanıyoruz. Bu nedenle yapılacak başarılı bir ticaret barışçıl bir gelirin sağlanmasına vesile olacaktır.
Peki, Kürtler birçok Batı ülkesinde milletvekili görevini yapıyor. Acaba önümüzdeki süreçte Kanada'da yapılacak seçimde Kürt adayınız olacak mı? Siz Kürtleri aday yapar mısınız?
Bu çok iyi bir soru. Diğer partilerden farklı olarak partimiz üyelerinden adaylarını bölgesel düzeyde seçmelerini istiyor. Parlamento binasında kadrolu olarak çalışan ve partimde çalışan çok sayıda Kürt asıllı Kanadalı var. Cumhurbaşkanımız için çalışan Cuvan adında bir Kürt kadın var. Yanımızda partimizin başkan yardımcısının yanında çalışan Aşti adında bir Kürt çalışan daha var. Pek çok Kürt asıllı Kanadalı bizim bünyemizde çalışıyor ve ben her zaman Kanada'daki Kürt topluluğu içinde yeni yetenekler arıyorum. Tecrübe kazanmaları için onları Ottawa'ya götürüyorum. Ancak adayların belirlenmesi bölge üyelerinin tercihine kalmış bir şey. Bir şey daha ifade etmek istiyorum. Kanada'ya döndüğümde gezmek için bir günüm olacak. Çünkü bir hafta sonra Quebec kentinde Ulusal Politika Konferansı düzenleyerek Kanadalı adayların nasıl belirleneceğine dair yeni yasaları çıkaracağız. Dolayısıyla bu konu bölge üyelerimizi ilgilendirmektedir. Eğer iyi bir Kürt asıllı bir Kanadalı kadın veya erkek aday olursa Muhafazakar Parti'de parlamento seçimlerine katılmak istiyorsa fırsat doğduğu anda isimlerini öne çıkarabilirler.
Sayın Kmiec, neden Kanadalı şirketler Kürdistan'da yatırım projeleri yapmıyor? Bu durumu ekonomik ve ticari ilişkiler açısından değerlendirdiğimde neden Kanada ile Kürdistan arasında bir iyileşme göremiyoruz?
Bence üç ana neden var. Birincisi, Kanada'nın liberal hükümeti İran her yerine turizm danışmanı gönderdi. Onlar temelde Bağdat ve Basra'nın yeşil alanlarıyla ilgileniyorlar. Sizin Kürdistan bölgesi ve Erbil'e daha fazla önem verdiğiniz gibi. Belli ki bu bölge onlardan biri gibi değil. Dolayısıyla turizm rehberliği işinin değişmesi gerekiyor. Çünkü yatırımcılar buradaki turizm fırsatlarına odaklanıyor. Onları da gördüğü şey şu: buranın seyahat etmek için çok tehlikeli bir yer olduğu kanaati. Bu da şirketlerin buraya yönelmesindeki isteği ortadan kaldırıyor. Gidebileceğiniz pek çok yer var ancak bu seyahat rehberliği yok. İkincisi de Kanada'da muhafazakar bir ticaret kültürümüz var. Kendimizi tehlikeye atmıyoruz, çok uzaklaşmıyoruz. Çok uzun zaman alan bir uçuş ile buraya varıyoruz. Bu da onları soğutur. Üçüncüsü, Dışişleri ve Tarım Bakanlığımızda bazı mekanik sorunlarımız var. Kanada'daki ana ihracatımız enerji, doğalgaz ve petrol. Siz petrol ihracatı yapıyorsunuz ve Kanada petrolünü ithal etmenize gerek yok. Ama sizinle hiçbir şey paylaşmayacağımız anlamına gelmiyor. Bizim en büyük fırsatımız tarım ürünlerinin ihracatı ama hiçbir bakanlığımız yapılacak ticaretin maliyetini üstlenmiyor. Bunu iç piyasaya dahi yapmıyorlar. Bu büyük bir sorun. Firmaların buraya gelmesinin önünde büyük bir engel var çünkü bu konuda destek yok.
IŞİD'e karşı mücadeleden bahsetmek istiyorum. Kanada da bu mücadeleye katıldı ve halen IŞİD'e karşı koalisyon güçlerinin aktif bir üyesi. Şunu bilmek istiyorum. Kanada hükümeti peşmerge güçlerini desteklemeye devam edecek mi?
Muhafazakar bir hükümet sayesinde kesinlikle. Öncelikle bu savaşta mücadele eden peşmergelerin cesaretini takdir etmek istiyorum. Sanırım 3000'i ölü, binlerce yaralı verdiler. Burada savaşan Kanadalı askerler de hayatını kaybetti. Burada IŞİD'e karşı mücadele eden özel bir gücümüz var. Onların cesaretini takdir etmeliyiz. Benim de buraya gelip Peşmerge'ye yabancı asker olarak katılan, ön saflarda savaşan arkadaşlarım var. Bana bununla ilgili birçok hikaye anlattılar. Kanada, küresel anlamda her zaman ulusal çıkarlarımızı koruyan güçlü bir dış politikaya bağlı kalmıştır. Kürdistan bölgesinin özerkliği, IŞİD'in bozguna uğratılması sadece sade bir dini farklılık veya farklı yaşamak isteyen insanları korumak değildir. Aksine hükümetimiz kadınları köleleştiren koyun gibi pazarlarda satan IŞİD gibi grupların yenilgiye uğratılmasını onaylıyor. Bu nedenle özellikle IŞİD ve terörün her türlüsüne karşı mücadelede işbirliğimizi sürdüreceğiz. Dostlarımızın buradaki mücadelesine destek olmaya devam edeceğiz.
Okay. Kurdistan region faced military attack.
Peki, IŞİD'in yenilgisinden sonra Kürdistan bölgesi bağımsızlık referandumu yapmasının ardından Irak hükümetinin saldırısıyla karşı karşıya kaldı. Irak hükümeti şu anda Kürdistan bölgesinin gücünü ve konumunu azaltmaya yönelik çalışmalar yapıyor. Hatta Kürt halkının maaş ve bütçesini bile göndermiyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Wages to the people of Kurdistan and budget. How do you see this?
Bunu şu ana kadar birçok milletvekilimizden duydum. Kürdistan'da da partiler arasında bölünme var. Bence bu iş birlik olmayla başlar. Partilerin birlik olması ve Bağdat'a karşı ortak cephede yer alması gerekiyor. Kanada'da biz de Ottawa'daki merkezi hükümetimiz ile bölgesel hükümetler ve bölgesel başkentler arasında aynı türden çekişmeler yaşadık. Ben Batı Kanadalıyım ve Alberta adında bir eyaletin mensubuyum. Bu yüzden biz Albertalılar doğal kaynak ihracatı ve boru hattı inşaatı konusunda merkezi hükümetimizle sık sık kavga ediyoruz. Merkezi hükümetimiz petrol yataklarımızdan çıkan ortalama doğal gaz miktarını sınırlandırmak istiyor. Sizin şu anda Bağdat'la olan çekişmeniz gibi biz de merkezi hükümetimizle çekişme halindeyiz. Ancak bu iş birlik ile başarıya ulaşabilir. Her şeyden önce il düzeyindeki siyasiler birleşip tek bir şey üzerinde uzlaşarak ortak bir cephe oluşturacaklar. Bu çok daha etkili bir tutum olur. Çünkü herkes aynı tarafta ve merkezi hükümetle müzakereye gittiğinizde diğer tarafların da sizinle aynı fikirde olduğunu söyleyebilirsiniz.
Peki Kanada'da bölgeler ile merkezi hükümet arasındaki tartışmalar, merkezi hükümeti halkınızın parasını kesme noktasına kadar getirdi mi?
Kesinlikle. Örneğin 20 yıl önce Kanada hükümeti Alberta hükümetimizin sağlık bütçesini kesti ve erteledi. Bu bütçeyi alan son eyaletti. İnsanların parasını hastanelere, kliniklere gönderen son bölge olduk. Bu tür şeyler yaşanıyor. Bunu küresel olarak duymuyorsunuz. Çünkü biz bunu diyalogla ve çok fazla siyasi baskıyla çözüyoruz. Burada durum tam olarak aynı değil. Kürdistan'ın her zaman uygulamaya çalıştığı ve Bağdat hükümetini anayasanın tüm hükümlerini uygulamaya mecbur bıraktığı bir anayasanız olduğunu biliyorum. Yani bu farklı türden bir konuşma ancak birlik gerektiren bir konu. Tarafların birlik olması gerekiyor. En azından Bağdat'la müzakere pozisyonları konusunda bazı ilkeler üzerinde anlaşmaya varmaları gerekiyor. Partiler özellikle benimki gibi delegasyonlarla buluştuklarında bölünmemeli ve birbirleriyle fikir ayrılığına düşmemelidir. Bölünmeyi gördüğümüzde, bölünmeyi duyduğumuzda gerçekten acı çekiyoruz ve Kürdistan'ın geleceğinden endişe duyuyoruz biz.
Örneğin Kanada federal bir ülke. Sizin merkezi hükümetiniz Bağdat'ın Kürdistan bölgesinde uyguladığının aynısını Quebec'te uygulaması reva görülebilir mi?
Bilirsiniz, bu tür karşılaştırmalar doğru olmayabilir. Örneğin Quebec ayrılmak için iki ulusal referandum düzenledi. Hatırlıyorum çünkü 1995 referandumundan bu yana bölgede yaşıyorum. Örneğin FLQ adlı bir örgütün terör saldırısı sonrasında savaş taktikleri yasası aracılığıyla askerlik görevi zorunlu hale getirildi. Başbakan referandum çağrısında bulundu. Birçok yönden benzer durumlar ancak tam olarak da aynı değiliz. Paralel olabilirler ancak karşılaştırma her zaman eksik olacaktır. İki taraf arasındaki çekişmeler her zaman şöyle olur. Hükümet ben size bütçe göndermeyeceğim der, diğer taraf da bayrağımızı asmayacağız der. Quebec hükümetinde buna benzer şeyler çok oluyor. Mesela bölgedeki binalarda Kanada bayrağı gönderi çekilmiyor ama burada röportajlarda hem Irak hem de Kürdistan bayraklarını görüyorum. Quebec'te durum farklı. İkisini bir arada göremezsiniz. Yani böyle kavgalarımız, protestolarımız var. Ama hepsini diyalogla, siyasetle, seçimlerle çözmeye çalışıyoruz. Genel olarak seçimler kimin haklı, kimin haksız olduğu sorununu çözer.
Muhtemelen siz daha iyi anlayabilirsiniz. Buradaki sorunların ve çekişmeler Kanada ve diğer bölgelerdeki çekişmelerden daha zor. Erbil-Bağdat arasındaki bu sorunları federal sistemin çözebileceğini düşünüyor musunuz?
Bence federalizm tek çözüm yolu çünkü şiddetli çekişmeler sorunları çözmüyor, temel sorunları ortadan kaldırmıyor. Tartışma siyaseti, diyalog ve seçimler, örneğin medeni tartışmalar, bu sorunları kalıcı olarak çözümün yoludur. Barış silahlarla sağlanmaz, tartışmayla ve uygun çözümlerin bulunmasıyla sağlanabilir. İstediğinizin %100'ünü alamayabilirsiniz ama uzun vadeli hedef uğruna her iki tarafın da bazı noktalarda taviz vermesi gerekebilir. Bu noktalar neler? Bu husus Kürdistan'daki Kürt halkıyla bağlantılıdır. Tüm azınlıklarıyla birlikte. Kürdistan'da yaşayan herkesin karar vermesi lazım.
Hangi konularda baskı yapacağını bilerek tek cephe halinde Bağdat'a karşı tutum almalı ve onlara şu mesajı vermeli: Biz bunlarla yaşayabiliriz. Bağdat'ın iyi niyetle müzakere etmesi gerektiğini de anlaması gerekiyor. Bu anlattıklarım Kanada'da olan durum ki bu da iyi bir örnek.
Yeah. Mr. Kmiec, as a result of the
Sayın Kmiec, 4 yıl önce Kanada Mahkemesi'nin bir kararında bazı Kürt partileri terör listesine alındı. Kanada'daki bazı Kürtler şu anda bu konuda sıkıntı yaşıyor ve kendilerini rahat hissetmiyorlar. Bu karardan başka hangi partilerin etkilendiğini söyleyebilir misiniz?
Just they don't feel comfortable. Can you tell me what other political parties who have been affected by this decision?
Bu dava 2017'den beri sürüyor. O zamandan bu yana Ontario Federal Mahkemesi'nde bu dava sonuçlandı. Göç Bakanlığı, Kürdistan Demokrat Partisi, Kürdistan Demokrat Partisi İran ve Komala Partisi'nin bir devleti devirmeye çalışan terör örgütü haline gelmek isteyen örgütler olarak tanımlandığı doğrudur. Bu bilgileri Kürdistan bölgesine de ilettim. Onlar da bu bilgiyi alıp bir şekilde sivil toplum kuruluşlarına ilettiler. Herkes benim gibi bu konuda oldukça rahatsız. Çünkü Kürdistan bizim dostumuz. Biz arkadaşlarımıza terörist demiyoruz. Bu sorunla ilgili olarak Dışişleri Bakanı'na da yazı yazdım. Bu sorunu defalarca Kanada Göç Bakanı'na ilettim ancak herhangi bir karar alınmadı. Yasayı değiştirmek ve vize görevlilerine talimat vermek gibi bir niyetin olduğunu düşünmüyorum. Çünkü biz dostlarımıza karşı böyle bir tutum içerisinde olmak istemeyiz. Özellikle Kanadalı askerlerin IŞİD'e karşı mücadelede birlikte savaştığı özel kuvvetlerdeki yoldaşlarına karşı. Biz sizlere karşı bunu yapmayız ve size terörist demeyiz. En kötüsü ne oldu biliyor musunuz? Bu istatistikleri parlamentoda okuduğum an oldu. Şahsen ben bu verileri topluyor ve yazıyorum. Yüzlerce Kürt yasadan etkilenirken azınlık bir grup siyasi partiye mensuplardı ve kendi seçimleriyle partilere üye olmuşlardı.
Bazı parti mensupları mı yoksa siyasi partiler de mi terör listesine alındı?
Kanada'da prosedür şekli şu. IRPA dediğimiz Göçmenlik ve Mülteci Koruma Yasası'nın 34. maddesi uyarınca kabulünüz reddedilebilir. Bazı özel durumlar var. Kayıt yaptırdığınız sırada size özel bir durum ve statü tanıyabilir. Mahkeme kararında yargıç bu örgütün bir terör örgütü olduğuna kanaat getirdi. Yargıca kötü bir haberim var. Söz konusu yargılamada yargıcın elindeki belgeler şu anda erişilebilir bir durumda ve yargıcın adını getirdiği şahıslar 2017 yılında çıkan karardan sonra vizeyle Kanada'ya giriş yaptıkları görülüyor. Bu şu anda Kanada'da bir sorun. Liberal hükümet yasayı değiştirmek ya da vize görevlileri için rastgele net bir karar vermek istemiyor. Eğer bu partilerden birinin üst düzey bir üyesiyseniz Kanada'ya gelebilirsiniz. Ancak alt kademeden bir parti üyesiyseniz ve İngilizceniz vize memuruna neden peşmerge üniforması giydiğinizi ve neden 1980'lerde Saddam'a karşı savaştığınızı açıklayacak kadar iyi değilse, vize memuru bölgenin tarihine pek aşina olmadığı için Kanada'ya girişinizi vermeyebilir. Dolayısıyla bu kararın kabul edilemez olduğu kanısı bende mevcuttur. Biz arkadaşlarımıza böyle bir muamele etmiyoruz.
Anladım. Peki, Kürt Dostluk Grubu üyelerinden bahsetmenizi istiyorum. İsimlerini doğru telaffuz edebildim mi?
Correctly?
Evet, doğrudur.
Peki bu grup aracılığıyla Kürtler için neler yaptınız?
Biz 2016 yılından beri varız. Her yıl grubumuza yeni üye katılıyor ve sayımız artıyor. Hatta bildiğim kadarıyla Kanada-Türkiye grubunun en büyüğü biziz. Kanada-Türkiye grubu yıllardır toplantılarına ara vermiş ancak biz görüşmelerimize devam ediyoruz. 2017 yılında ekonomik bir rapor hazırladık. Referandum sonrası Savunma Bakanı'na bir yazı yazarak IŞİD'e karşı çatışan Kanada askerlerinin üniformalarının üzerindeki Kürdistan bayrağını sökmelerini istedik. Ayrıca birçok topluluğun milletvekillerini kendi topraklarını ziyaret etmeleri için davet etmelerini istedik. Artık Kanada'daki Toronto ve Montreal'deki Kürt Evi ve Vancouver'daki Kürt dernekleri gibi Kürt gruplarıyla daha iyi ilişkilerimiz var. Artık düzenli olarak toplantılara davet ediliyoruz. Kürt asıllı birçok Kanadalıyla tanışıyoruz ve çok daha iyi fikir alışverişinde bulunuyoruz. Ayrıca Washington'da bir temsilciliğimiz var ve kendisi Kanada'ya sık sık geliyor. Kürdistan Bölgesi Başbakanı ile sık sık görüşüyoruz. 2016'dan önce bunların hiçbiri yoktu. Şu ana kadar elde edilen başarılar bunlar. Çalışmaya devam ediyoruz. Aslında grubumuzu büyütmek ve daha fazla senatörü bünyemize katmayı amaçlıyoruz. Dolayısıyla yeterince büyük bir kurum oluşturursak parlamentodan yıllık güvenli bir bütçe sağlamasını talep edeceğiz. Amacım bu. Uzun vadeli hedefim de grubu daha resmi hale getirmek için baskı yapmaya devam etmek. Böylece artık bana ihtiyaçları kalmayacaktır.
More formal.
Daha fazla resmiden kastınız nedir?
Milletvekillerinin çoğu Kürt yanlısı. Amacımız gruba katılmak isteyen milletvekillerini aramıza almak. Bu şu anda bizimle olan milletvekilleri buradan döndükten sonra arkadaşlarına ve partilerine şunu diyor: Bu gruba katılmalısınız. Bu grup doğru bir çizgidedir. İyi işler yapıyor. Çok şey öğreneceksiniz. Bölgede birçok önemli Kürt şahsiyetle görüşme fırsatınız olacak. Daha sonra Kanada'ya döndüğünüzde Kürt asıllı Kanadalı seçmenlerinize Kürtlerin ve Kürdistan'ın ne olduğunu ve neresi olduğunu daha iyi anlatabilirsiniz.
Yani siz Kanada'dan buraya Kürt meselesini ve Kürdistan bölgesini desteklemek için geldiniz. Kürdistan'daki partiler arası çekişmelerin sizin çabalarınızı etkileyip etkilemeyeceğini bilmek istiyorum.
Bir ziyaret ayarlamak için hayır olacağını düşünmüyorum. Bu bölünmeyi görünce üzülüyoruz tabii. Çünkü tüm büyük partilerle eşit zaman geçirmek istiyoruz. Milletvekillerimizin iktidardaki diğer partilerle, muhalefetteki küçük ve büyük partilerle bir araya gelmesi çok önemli. Bu Kanada Kürt grubunun milletvekillerine Rojava, Rojhilat, Kuzey ve Güney'de bütün Kürdistan için aynı yakınlıkta olduğunu açıklayacak ve yardımcı olacaktır. Toplumun her kesiminden insanlarla tanışıyoruz. Grubun hedefi bu. Tüm bölgelere karşı tarafsız bir grubuz. Genel olarak Kürdistan'la daha çok ilgileniyoruz. Yoksa Kürdistan bölgesine özel bir durum değildir. Malum sadece Kürdistan bölgesi hükümetinin resmi statüye sahip bağımsız bir düzeni var.
Peki, ziyaretinizin sonunda Kanada'ya döndüğünüzde Kanada'daki arkadaşlarınıza anlatabileceğiniz, sizi etkileyen güzel bir şey görüp görmediğinizi sorabilir miyim?
Ziyaretim sırasında buradaki en güzel günümü geçirdiğimi söylemek istiyorum. Gördüğüm şey şu, Erbil geceleri çok daha güzel ve canlı. Dışarıda bir sürü insan var. Aileler dışarıda, henüz kaleyi ziyaret etmedik. Etrafında tur attık, pazara da gittik. Bu olan bitenleri anlatacağım. Seçmenlerime ve arkadaşlarıma gösterdiğim pek çok fotoğraf çektim. Çünkü onları buranın Kanadalılar için güvenli olduğuna ve İngilizce anlamayan insanlarla alışveriş yapabileceğini ikna etmek istiyorum. Ben sadece Kurmancı anlayabiliyorum. Bir şeyler alabilelim ki Kürdistan'ın ne kadar güzel bir yer olduğunu gösterebilelim.
Tom Kmiec, söyleşimizin sonuna geldik. Çok teşekkürler.
Ben de size teşekkür ederim.
Size de teşekkürler.